Tekrardan selam arkadaşlar. Bu videoda Sentinel'de oyuna eklenecek olan Divination kartlarının üzerinden geçeceğiz. Bu videoyu daha erken yapmamamın sebebi yarısını açıklamışlardı. Böyle her gün bir tane paylaşıyorlardı falan filan. Bir kısmına ben de ilk kez bakıyor olacağım. Hızlı hızlı yorumlamaya çalışacağız tabii. Bir de tam olarak hangisinin nereden düştüğü belli değil. Rate'lerini de bilmiyoruz. Haberiniz olsun. Ee, üçlü Simulacrum kartı var. Makul. <laughs> Tamam, çok yorum yapar mıyım bunu bilmiyorum. Simulacrum kartı gelmesi güzel olmuş. Delirium'la alakalı bir şeyler ekliyorlardı zaten her lig. Bu da yenisi. Item level yüz Tornado Wand. Bu Merciless modunun ne yaptığını bir hatırlamam lazım. Hızlı bir Google'lama. Tamam, baktım. Merciless physical hasarı arttıran bir şeymiş. Wand'la vuracaksanız olur. yüz item level Tornado Wand erken bulunursa iyi olabilir gibi. Ya da ben bunun potansiyelini göremiyorum. Bilmiyorum. Muhtemelen filtrenin gizleyeceği bir şey bile, bile olabilir ya bu. Eldritch kartı gelmiş. Eldritch. beş tane Eldritch Chaos Orb. Güzel. Eldritch Chaos Orb çok kıymetli currency. Bunların düştüğü yer neresi? Eğer bir iki tane böyle keyifli map'teyse farmlanır gayet. Dümdüz Cortex veren kart. Corrupted Cortex. Makul. Nasıl edineceğimizi bilmiyorum. Piyasasını çok etkileyeceğini de sanmıyorum diyeyim. <laughs> Okey, tamam. Yani kumarı eğlenceli olabilirdir. Replikalar arasında ya o kadar çok replika var ki ve değerliler o kadar nadir ki. Bir de altı kart yani. Böyle üçlü dörtlü falan olsa neyse. Da arada kötü kart yapmak durumundalar. Yeni replika yok değil mi bu lig? Yok sanırım. İki implicitly Ngamahu. Ha, eğer bu erken farmlanabiliyorsa kötü silah değil Ngamahu da, yani bir yerden sonra çok spesifik build'lar dışında rare'lar üstünden geçiyor bunun. İlginç olabilir ama. Okey, bu kart kıymetli. Hani çok pahalı olacağını sanmıyorum ama yine de güzel bir gamble kartı. iki influence'lı yüz item level'lı helm. Yani iyi bir base geldiği gibi, ya düşünsene şundan Bone Helmet falan buluyorsun işte. Tabii influence'ların da en az birinin iyi olması lazım ama çok temiz kar yaptırabilir. Okey. Exceptional olarak adlandırılan gemler Enlighten, Enhance, Empower. Bunların şimdi Awakened versiyonları da geldiği için bunun kumarı kesinlikle oynanır yani. Ama muhtemelen yine Awakened'ın weight'i bayağı düşüktür diye tahmin ediyorum. Scarab kartı gelmiş. Güzel. Ya bu ne, ne kadar creepy bir <laughs> görselmiş ya. Evet, esas olay. Bunun hakkında teorilerimiz vardı ve ben dümdüz Mageblood kartı gelmez diye iddia ediyordum. Onun yerine Corrupted Mageblood kartı çıkarırlar. Bir gamble olur işin içinde, işte ikili gelir falan filan, şansına küsersin gibi. Ama dümdüz Mageblood kartını getirmişler. Yani eninde sonunda getireceklerdi zaten de biraz daha böyle oynarlar duygularımızla gibi düşünüyordum. Neyden düşecek, ne kadar nadir olacak bilmiyorum ama stack deckler biraz daha heyecanlı bir hal alıyor gibi.
İki implicitly Watcher's Eye, yani komik kumarlardan biri. Çok acayip şeyler çıkabilir ama yine kumar kartı tabii. Yani Mageblood kartının yanında pek bir şey yok. Dungeon Master, evet. Anında gachi görselleri gelmiş zaten. Çift influence'lı kemer. Kısmet. Neden olmasın? Kartların çoğu kısmet kartı. Ama Mageblood'ı, Mageblood kartını tabii ki hedefleyecek millet. Bu e, Kirak'ın full stack görevlerinin <laughs> değeri bayağı bir artacak. Millet kaçırmayacak onları muhtemelen. Ben geçen lig hata yaptım ve pek sallamadım o görevleri. Çünkü ilk yaptığımda tek stack'li beş Chaos Orb veren kart falan gelmişti yani. Ondan uyuz olmuştum. Neyse, bunlar böyle. Buranın highlight'ı Mageblood kartı gibi görünüyor. Ama lig başladığında neyin nereden düştüğünü ve ne kadar farmlandığını da görmemiz lazım tabii. Ben kaçtım şimdilik. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.